Arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte e, kendini, kendinizi nasıl sınırsız şimşek çaktırılır sizlere onu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. E, şöyle bir creative'a geçelim. E, slash give at e, command block yazalım. Evet. Komut çok basit. Komutlar burada açıklamada bulunmaktadır. Slash e, execute at. Buraya kendi isminizi yazmanız gerek. Yani Q et şey yazarsanız olmaz bu arada. Ra, e, run summon lightning bolt. Evet, komut bu. Ona gözükmesine dokunmayacaksınız. Her zaman etkin yinele. Gördüğünüz gibi komut çok basit. Evet. Video çok kısaldı. Görüşmek üzere. Bay bay.